Sizinle birlikte Total Futbol'da paket açacağız arkadaşlar. Hep PES oynuyorduk. Bu sefer de sizlerle birlikte hem maç atacağız hem de paket açacağız arkadaşlar. Hemen paketlerimizi gelelim. Nereden açıyorduk? Buradan agent miydi? Evet, agentten. Arkadaşlar 1000 mi bassam 100 mü? 100 basacağım ya. Heyecanlanmak istemiyorum. Ve böyle verdi. Bir tane daha açalım. Bakalım ne geliyor. Brezilya. Neymar olabilir. Kırmızı. Kim geliyor? Kırmızı. Kim bu? Alan. Alan. İyi. Amerika. Ya altın top ne işimize yarayacak ya? İngiltere. Hocam bak altın top verip durma ya. Hep altın top geliyor. Tamam. O 3. 3 yıldız Fransa. Fil sahili. Kim bunu? Yine mi altın? Ya yine altın. Bana ne altınlardan ya. Ne bu? Oo 3 4 5 6 yıldızlık geldi arkadaşlar. İspanya. Aga kim geliyor? Geliyor, geliyor. Kim o? Gomez. İyi stoper. Ve buradan bir 4 yıldız daha geldi arkadaşlar. <laughs> Bale olabilir. Kırmızı versin. Hocam kırmızı ver. Ya altın verme hocam ya. Rodon. Bu da bir stoper. Senegal'den bir şey gelmez. 90 75. Almanya. Kırmızı sonunda be. Kırmızı. Kim? Kim bu? Ya Draxler iyi yine de iyi. Fransa. Kırmızı mı hocam? Hocam kırmızı ver. Hocam ya kırmızı ver. Ya hocam ya. Ben ne yapayım 73'lük adam. İtalya. Arkadaşlar bu Total Futbol hala bana noob'ları veriyor ya. Yine bu da noob'tur. <laughs> Şili. Şili. Oo! Aranguiz. İyi. Fas'tan kim gelecek ki? En azından bir hakimi gel. Almanya'dan da bir şey gelmez bize. Aga fili dişi sahili verme hocam ya. Kaç paramız kaldı ki bizim? 610 kalmış. Arkadaşlar. Brezilya'dan da bir şey gelmez.
Aga hep Brezilya vermene gerek yok hocam. Fransa. Uy, Sayın Maksimim. Allah, siyah tutturdum. Oo, siyah tutturdum. <laughs> İngiltere. Gok. Gok ne alaka? Arjantin. Oha. Bir tane de sol bek. Çok iyi. Kadromu ayarlayacağım arkadaşlar. Sol beke ihtiyacım vardı zaten. Kaç ki? Bir dakika şuradan. Buradan değil, pardon. Heh. Uy, Sayın Maximin falan geldi. Orada oynuyor mu lan? Oynuyor orada da düşürüyor işte. Şöyle yedeklerimizi dolduralım. Sol bekimiz de geldi ha. Bir sürü kırmızı oldu. Oh, sol bekimizi de koyak. Çok iyi oldu arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bakın, ilk kez 101'lik oyuncu. Şimdi bir de ne yapsak? Şuradan paketlerimiz. Ha, paket değilmiş pardon. Şuradan nereden açıyoruz? Hocam. Store'den dedi. Nerede bu? Colette'den mi? Yok, Colette'den dedi. E nereden açıyoruz? Ya hocam ya. Nereden açacağız? Ha, marketten açacağız herhalde. Market. Ha, market dedi. Şu. Evet. Arkadaşlar ilk bundan başlayacağım. Neler var? Ya bunlar ne hocam ya? Bari hepsi kırmızı olsun. Hazard var ama bildiğimiz Hazard değil. Sergio Oliveira falan var. Tamam, bastık 3K. Bakalım kim geliyor. Hollanda kim? Ya of hocam, nooblarını gönderme bana. Şöyle. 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 Ha, basalım. Kimler? Uy, Van Dijk var. <laughs> Van Dijk'ı gönder hocam bana. İtalya. Ya noobları verme hocam bana bak. Nooblarını verme. Fransa'dan kesin Mbappe falan vardı. Yok la. En azından bir kırmızı gelsin hocam. 77'lik bu da kaleci var. Ya 70'lik verme ya. Arkadaşlar bu hoca bana 70'lik oyuncu verdi. Kalecimiz kaç tane en azından? Oo, kalecimiz bizim 75. Hadi sizlerle birlikte de bir maç atsak. Ondan sonra belki bir kez daha oynarım arkadaşlar belki.
Başlayacağız. Yanıma beni bittiler. Şeyin adı aş yola geçti. Oha. Arkadaşlar Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos'tan Messi. Messi. Messi'den Eden Hazard. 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 Kaleci. Messi ne yapıyor? Messi, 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 Messi. Messi, Messi, Messi. Hocam ne yaptım ben? Hocam ne yaptım ben? Oo. Aa, yanıma da bak. Beni bittiler. Şeyine de aş. Yola geçtiler. Bize niye? Oha. Sol bekimiz var artık o. Tamam. Eden Hazard. Hazard'dan Icardi'ye geçmedi. Mauro Icardi. Ördüşmeni. Saplamana mucidi. Mauro Icardi Rossi. Ben Messi. Ya hocam offside yok, bir şey yok ya. Boş boşuna şey yapıyorsunuz yani. <laughs> Kaleci orada duruyor. Gol yersen öyle duracaksın zaten. Messi, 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 Messi. Aa, direkt. Toni Kroos, Toni Kroos nereye veriyor? Ha tamam. Toni Kroos, 101'lik Toni Kroos, 101'lik. 101'lik Kroos. Ya hocam. Herhalde bu Toni Kroos'un bir de şey var arkadaşlar. Sözleşmesi falan var. Yani saniyeli dakikalar. Icardi! Mauro Icardi! Ör düşmanı saplamanın mucidi Cristiano Ronaldo'nun hareketlerini yapıyor. Hadi bakalım. Mauro saplayan değil. Orada da görüyorsunuz Icardi. Hop. Bır şibili top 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 yes yes. Slip şibili dip şibili w w w w yes yes. Hop. Hop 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 hop. Şuradan geç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şuradan vur. Hadi be, Mandanda'nın elinde kal. Bir de kalemden Mandanda mı olsa? Mandanda herhalde kötü bir oyuncu. Kaleci yani. İyi bir kaleci gerekiyor da ona. Arkadaşlar bayağı bir paket bayağı bir bilet biriktirdiğimde sizlerle birlikte onunla da açacağım. Yani Total Futbol'dan videolar da gelecek. PES videoları gelecek. Belki FIFA gelmez yani. Çok kasıyor arkadaşlar çekerken. Hop. Yeah. Kim bu? Toni Kroos herhalde. Ha, Eden Hazard. Arkadaşlar böyle videolar gelecek. Roblox videoları falan gelecek yani. Siz de sadece bir kanalıma abone olun. Bir de videoma like atmayı unutmayın. Sadece bu kadar diyorum.
Hop. <coughs> Messi, Messi, Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard'ı öldürdüler hocam. Ya Icardi bari sen al şu topu ya. Sadece sana top geldiğinde gol atıyor. Doku kim? Oha. Tolisso alsana. Tolisso'sun sen be. Tolisso'dan Fraliver. Yine. <laughs> Oo, ay. Hocam ne var ya? Ne var ya? Allah'ım ya Rabbim ne var ya? Hadi başla hocam başla. Düm şibili dum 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 yes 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 şibili şibili dum w w. Eden Hazard ve ilk yarı bitmeden Icardi ile atak. Icardi, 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 ır düşmanı, saplamanın. Eden Hazard. Oo, kaleciye bak. Allah Allah. <laughs> Böyle kaleci mi olur be abla? Hop. Şöyle bastık. Ya yerden pas vermeseydim keşke. Aa, olsun, biz 2-0 yeniyoruz ve ilk yarı bitti. Yore. Kesmiyor ilaçlar. Timler resmen. Çözemedim valla. Arkadaşlar çok yanlış biliyorum valla, bilmiyorum yani. <laughs> Yanlış da söyleyebilirim yani. Messi, Messi, Messi dayı gidiyor. Messi dayı gidiyor. Saplamanın serbest vuruşçusu vuramıyor ya. Neymar'la aynı boyutta. <laughs> Neymar ondan daha büyük. Nedense Messi cüce yapmış. Hatta arkadaşlar kartlarımı belki gösteririm. Kart videosu da gelir yani aldığımda. Kart videosu falan da gelir. Hop. Arkadaşlar biliyor musunuz Maradona çıkardım ben. Yani bu kadar da olmaz. Belki abimle falan açarız kart videolarını. Yani. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Hala adam gollerini devam ediyor ama Galatasaray'dan ayrıldı. Paris Saint-Germain'e transfer oldu yine. Icardi. Bu arada arkadaşlar güncelleme geldiğinde Icardi Paris Saint-Germain olacak. Çünkü Galatasaray'dan ayrıldı. Galatasaraylılar da beğensin videomu. Hazard. Aa, Messi geçmedi. Ne yapıyor neden Hazard?
Oo. Adama Traore. Adama Traore. Ama biz Eden Hazard olarak alıyoruz. Hop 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 çalım. Hop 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 çalım. Şuradan ara pasımız Icardi ama yine offside, yine offside. Hocam bak yeter artık şu offside'lardan bıktık ya. Bir PES'te offside veriyorum, bir FIFA'da veriyorum, bir Total Futbol'da veriyorum. Bıktık ya. Her yerde de beni bulamazsın yani. Koş. Azaltmasın. Messi ilk. Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi arkadaşlar, şaka gibi.
Ondan sonra da dönüp diyoruz ki biz
Eden Hazard, Hazard, Hazard. Hazard'dan Messi vur artık. Hazard sen vur, gol. Eden Hazard. Eden Hazard. Uyu bakalım oğlum. Sen bugün çok <laughs> yetti. Yoruldun. Uyu bakalım. Ve değişiklikler yaptık arkadaşlar.
Her türlü fütursuz manipülasyonu yaratıyorsun.
Icardi, Mauro, Embaronica, Enmaronovalika. Tolisso yine gidiyor. Tolisso görüşürüz. Pereira çok kralsın.
Ağır hakaret edilmeyen bir devlet
Sağ bekin oyuncusu Pereira. Pepe Leita, Pepe, Pepe. Pepe Leita gidiyor. Pepe, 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 Pepe. Pepe gel oğlum. Pepe gel. Pepe gidiyor.
Dönüp şöyle yapıyoruz. Bize ne oldu?
Pepe. Oo, aa, yanımadı bak. Vur oğlum. Bam. <coughs> Bam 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 bam. Bam bam. Arkadaşlar ben hatta biraz ara vereceğim videoya. Yani birkaç hafta biraz bunları sözleşmesini biriktirmem lazım falan. Maçlar falan yapacağız. Sizlerle birlikte o PES'teki Türkiye kadromuzu tamamlayacağız. Yani o yüzden hem FIFA hem PES'te hem de Total Futbol'da biraz para biriktirmem lazım orada. Yani PES'ten GP bir de neresiydi orası? Total Futbol'dan da sözleşme biletini biriktirmem lazım. Sizlerle birlikte onları açacağız. Ve maçımız bitiyor mu? Hadi bitsin artık şu maç. Bitsin. Ve bitti herhalde. Evet bitti. Yine kazanan her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Allah sese bakın arkadaşlar. Bir sürü golüm oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, böyle bunlardan biriktireceğiz arkadaşlar. Bunlardan da bir de bir tane oyuncu alıyoruz herhalde diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.